Ey mahşer yolcusu, nedir bu halin? Kalmamış ilahi aşka mecalin. Fıtrata isyandır, bil ki vebalin. Hiç değilse öğren günde bir ayet. Ver şu cehalete artık nihayet. Ey mahşer yolcusu, dur düşün biraz. Var mı kainatta hakka itiraz? Düşün ki o Kur'an sana son ikaz. Hiç değilse öğren günde bir ayet. Sen istersen verir Allah hidayet. Ey mahşer yolcusu, hüsrana dalma. Hakça mühürlenen kapıyı çalma. Niyetin cennetse arafta kalma. Hiç değilse öğren günde bir ayet. Etmesin kalbine fitne sirayet. Ey mahşer yolcusu, akıldan şaşma. Hükümler verirken haddini aşma. Hele ki öfkeyle köpürüp taşma. Hiç değilse öğren günde bir ayet. Göster o şeytana karşı dirayet. Ey mahşer yolcusu, sen ki özgürsün. Cenneti cinneti seçmekte hürsün. Gözlerini aç ki Kur'an'ı görsün. Bırak rehber olsun sana her ayet. Yoksa kaderinden etme şikayet.